Yeni bir günden hepinize tekrardan merhaba. Tanımayanlar için söyleyeyim, ben Güvenç. Biz bir otobüs aldık ve bu otobüsü el emeğiyle karavana çevirdik. Bir iki ay, iki buçuk aylık bir süreçte de içerisinde yaşıyoruz. Bazı ufak tefek sorunlar yaşadık ya da ihtiyacımız olan şeyleri görmeye başladık diyelim. Şu anda Bursa'da olmamızın sebebi şu. Şu arkamda görmüş olduğunuz perde ışığı maalesef tam olarak kesmiyor. Yani şu anda dışarıda aydınlık mı ya da karanlık mı olduğunu buraya bakarak görebiliyorum. Yani bu kötü bir şey mi iyi bir şey mi diye hani düşünebilirsiniz. Şöyle bir şey oluyor. Aynı şekilde gece de içeride ışıklarımızı açtığımızda dışarıya gölge ya da işte dışarıda içeriden hareketlerin görünmesini sağlamış oluyor. Gerçi biz ortadan ışık yaptığımız için gölgemiz aşağıya düşüyor ama yine de ne olur ne olmaz bu taraflarda çalışırken ya da işte bu tarafta otururken mesela şu anda ışık açıksa eğer benim burada silüetimi dışarıdan görebiliyorlardı. Bursa'da Tuncay abi dedi ki gel senin o sorununu çözelim. Şimdi bulunduğum konumdan ayrılacağım ve onun dükkanına doğru gideceğim. Hep beraber süreci zaten göreceğiz.
Çatalın solundan devam edin.
Selamun aleyküm. Hoş bulduk. Tuncay abi burada mı? Burada burada. Hayır.
Bak uzunluk da var. Kısasını vereyim mi? D- direkt şey vereyim istersen. Dur. Gerçi bu da orayı kurtarmaz ki. Ben, ben sana şarjlı vereyim direkt.
Burada şey var ya, şey var ya.
Hop aldım. Bu tarafta başka kalmadı herhalde zaten. Hah, oraya da aspiratör mü geldi?
Onu çeksek
Onu çeksen gelmez. Ben onu hiç düşünmemişim bak ya. Mesela sökmesi zor mu? Ha? Hiç aklıma gelmedi bak ya. Dünyanın malzemesi var orada.
şey yapsak böyle azıcık kanıttırsak böyle boşluğa çıksa.
Çıtasını.
En kötü oraya yine silikonla yine perde sokarız oraya.
Açılabilir. Şey yapalım ama abi şey. Civata büyük mü ki?
Hı?
Civata büyük mü?
Vallahi şu şey değil, küçük küçük attım ama bilmiyorum.
Yok, cıvatalı ufak ya.
Ya çok zor. Allah razı olsun.
Bunları da kaplasak mı ya?
Bunların ya, ya o kadar çok iş var ki aslında şu an görselde görünmeyen. Nasıl yapsak diye düşünüyorum şu anda ama.
Şimdi bir tane tornavida getir, bundan biraz katkı falan. Hadi.
Heh.
Hiç uğraşma. Bunu biz aspiratör sökene kadar.
Aynen. Hiç aklıma gelmemiş lan. Onu bir bileydim bir bu tarafa kaydırırdım onu ya.
Abi şöyle biraz bollaştıracağız orayı.
Ben bir düz düz tornavida vereyim mi oraya altına?
Var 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 var. Var. Şöyle kanıttır abi arkasından atsın.
İçi bu ta bu taraf. Şuradan kanıtlayalım istersen. Aa şey çıktı. Öyle olsa ne olur?
Sıkıntı yok.
Direkt o vidalı da kalmış olur hem. Getirip oraya sokamaz mıyız?
Ya öyle olacak abi zaten.
Hah. Mis.
Pardon abi.
Bu kadar hızlı hızlı da olacağını hiç düşünmüyordum yani. Rahat rahat anlatırım diyordum ama. Tamam.
Hayat.
İnşallah.
Aslında şu şeylerden alacağım ama.
İç, içi, içine oturtacağız bunu.
Bak bu şeyler var ya.
Buraya içine mi oturtacağız?
Hı hı.
Demirlerden gelmen lazım. Köşelerdeki demirler var ya.
He?
Silmeler var ya, silmeler bak.
Buradan mı?
He.
Ha, altmış dokuz buçuk.
yetmiş mi? yetmiş girer mi?
Girmez.
yetmiş girme. altmış dokuz buçuk olsun. Hafif boşluk olsun.
altmış dokuz buçuk.
İşte silmeler var ya senin silmeler.
L'leri diyorsun değil mi?
Aynen. Ya biz bunları silme diyoruz ya.
altmış dokuz buçuk elli beş.
elli dört buçuk da olur. elli beş girer mi oraya?
elli beş güzel.
Tamam.
Tamam, taşıyor herhalde.
Zaten iki gün sonra toz olacak o. Sanki araba boyuyormuşum gibi ha. Güzel olsun diye uğraşıyorum abi. Olur.
Bu var.
Karavan yapım videolarından beni zaten bilenler bilir. Beğenmediğim veya işte isteyerek yaptırmadığım bir şeyi kimseye tavsiye etmem. İkisinin arasındaki farkı size de göstereyim. Hani tercih sizin, karar sizin. Eğer böyle bir şey yaptıracak olursanız baştan bunu böyle seçin derim. Neden? Çünkü şu aşağıdaki perde bizim normalde karavanımızda var olan perde. Şu anda elimin arkada nerede olduğunu görebiliyorsunuz. Ama buradaki blackout perdeye geçtiğimizde arkasında elimi ne kadar gezdirirsem gezdireyim, hatta şu anda yani görsel olarak görebilirsiniz şurada parmağımın nereden gittiğini ama herhangi bir şekilde gölgesini görmüyorsunuz. Tam olarak bu yüzden dolayı değiştirmek istiyoruz. Çünkü karavanda gece ışık yakıyoruz. Işığı yaktığımızda aynı bu şekilde bir ambiyans olmuş oluyor. İçeride Karagöz'de Hacivat oyunu oynanıyormuş gibi düşünün. Dışarıdan bakan insanlar içeride bizi bu şekilde görebilmiş oluyor. Bir artısı da bu perdenin biraz daha kalın olmasının dışarıdan gelecek soğuk ya da sıcağa birazcık daha ısı yalıtımında da faydası olacağını düşünüyorum. Hani çok büyük değerler değil ama illaki buna göre bunda illaki fark olmuş olacak diye düşünüyorum. Umarım da öyle olur. Zaten taktığımız zaman karavanda da göreceğiz. Bir şarjlı sende var, bir şarjlı bende var. Ben sana
Sen şimdi tutacaksın ya.
Ha tamam. Yerine denk getirirsek. Doğru mu yapıyoruz? Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Doğru doğru.
Yanlış yapıyoruz.
Her şey güneş çıkışta geldi.
Hiç aklıma da gelmedi. Son saniye bir şey.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Güneşi yarım kısmak istersen yukarıdan aşağı doğru kısabilirsin. Aşağıdan sineklik açabilirsin.
Hmm.
O iş olmaz. Problem yaşar.
He?
Ters yapıyoruz yine.
Ters yine. Sen bindir al amca.
Kalabalık mı geziyorsunuz? Niye böyle büyük yaptınız karavanı?
Tam zamanlı yaşamak için abi.
Yaz kış.
Yaz, kış. Ev yok bende. Hadi bu. Ev, evsizim yani, öyle düşün.
Hacı amca azıcık sana gelecek.
Tamam mı? Seninki daha iyi olur oraya.
Yani işte her yere park edemiyorum işte.
Olacak ya. Olsun, her yere gitme.
<laughs> Seninkiyle benimkinin arasında metre olarak kaç var, var fark vardır?
Yani ne bileyim işte.
Bir metre.
Mesela bazen bilmediğin yerde yanlış yere giriyorum böyle. Dar sokak.
Onu şeyle yapmıştık.
Şey, o ayak lazım.
Aynen. O sakat oluyor.
Ha, o sakat oluyor yani böyle birden girdiği zaman.
Aynen. Nerede? Balıkesir'de bir yerde girdim, öyle bir kahveler maveler, insanlar dolu, motorlar sağda solda park halinde. Lan ölüm oldu ya, kan ter içinde. Çıktım şeyin içinden.
Şey orada arkadaydı ama.
Şöyle.
Evet.
Ben sana biraz daha vida ayarlayayım.
Ne iş yapıyorsun? Online mi çalışıyorsun? Gelir nereden geliyor?
Ben nakliye işi yapıyorum abi normalde. Bende iki tane de Ducato var. Onlarla işte git gel git gel.
Ha yok ya. Ev yok diyorsun da yani.
Bunda yaşıyorum işte.
Ha bunu çekiyorsun bir yere, oradan işe gidip geliyor.
Ha, bahçe var bir tane. Bu bahçede duruyor. Bu evim. İki tane de arabam var.
Şimdi bunu köşe takmışlar, köşesi kırık diye. Acaba bu köşeyi sökeceğiz.
Tam köşeyi çıkartacağız. Aynen öyle.
Bak şimdi şuradan çıktı. Ne oluyor lan?
Girdi herhalde.
E bak, ah yine ters oldu bak.
Yapma.
Yaptım valla. Çık, çek acaba yukarıdan. Ya bana gülerken bak sen kendi yaptın bunu. Dur.
Vay arkadaş ya.
Kapat. Aa çok güzel oldu.
Allah. Maşallah maşallah.
Perdeler orada mı?
Vallahi güneş yok ya. Çok iyi. Çok iyi, çok.
Aralardan mı düştü önce?
Normalde eksiğimiz yoktu ama değil mi hiç? Şey sökerken.
Vallahi hepsinden bir de söktüm ben.
Aynen.
Ben kaybettim mi? Ben bir tek kendimi kaybetmiyorum.
Dikkat et adımlarken.
Var yeşil poşetli. Yeşil böyle. İzmir'e gitti, İzmir'den geri geldi.
Ya bu nedir ya maşallah.
Tam oturdu abi.
Hadi git çayları al gel.
Ben size bir şey alayım. Olur.
Evet, şimdi helalleşme zamanı. Hadi Allah'a ısmarladık, kendinize iyi bakın. He. Gidiyoruz abi. Var mı benden bir sorun? Allah'a emanet olun. Evet, cam, perde ve sinekliklerimiz takıldı. Tavan eklerimize kadar kapımıza bile sineklik taktırdık. Şu anda bile bunun etkisini görebiliyorum. Dışarıdaki güneşi doğrudan kestiği için hiçbir şekilde güneşin burayı ısıtma şansı kalmayacak. Ve doğal olarak aracın içerisi biraz daha serin kalmış olacak. Bahsettiğim çok küçük rakamlar dediğim işte ısı izolasyonu ya da ısı yalıtım değeri çok zayıf bile olsa öbürüne nazaran bunda biraz daha iyi olacak. İçeride serin serin akşammış gibi yatıp uyuyabiliriz. Zaten ön taraftaki perdeyi de kapattığımda burası karanlık bir ortam oluyor. Şu an öğlen saat bir. Yani tam böyle güneşin tepede olduğu ve çok aydınlık olduğu bir durumdayız. Şöyle anlayabilirsiniz. Ama içeride güneş yok. Bu benim tam olarak istediğim şeydi. En azından artık sabah kendi isteğimle uyanacağım. Eğer buraya kadar izlediyseniz muhtemelen videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, abone olarak bana destek olmayı, yorum yaparak da fikirlerinizi iletmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.